Esselamu aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Savaşı'nda zırhını çıkartıp cevşen okudu mu? Tabii ki hayır. Bu uydurma bir rivayet. Asla böyle bir şey olmadı. Bizim sünni kaynaklarımızın hiçbirisinde, Kütüb-ü Sitte'de, Kütüb-ü Tis'a'da, bize ait kaynakların hiçbirisinde böyle bir bilgi geçmez, böyle bir nakil yoktur. Bu tamamıyla uydurma bir rivayettir. Risale-i Nurcu arkadaşlar bizi bu yönde eleştiriyorlar ve söz konusu rivayetin Şii kaynaklı olduğu için almadığımızı düşünüyorlar. Ancak Şiilerin de ana kaynakları olan Kütüb-ü Erba'da böyle bir rivayet geçmez. Bu rivayet ikincil kaynaklarda geçer. Dolayısıyla hiçbir açıdan makbul bir rivayet değildir. Bu rivayet ilk defa Kefami'nin El-Beledül Emin isimli eserinde geçiyor. Ve rivayetin senedini İmam Musa Kazım'a dayandırıyor. Halbuki bu eser Musa Kazım'dan tam 7 asır sonra yazılıyor. Yani aralarında 7 asır var. Hiçbir kaynakta geçmiyor, hiçbir bağ yok. Yani uydurma olduğu apaçık ortada. Risale-i Nurcu arkadaşlar ise kaynak olarak Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi'nin Mecmuatul Ahzab isimli eserini gösteriyorlar ki bu daha da felaket bir durum. Çünkü bu zat 19. yüzyılda yaşamış bir zat. Yani kaynak olarak gösterdikleri kitap 19. yüzyılda yazılmış bir kitap. Bizim için kaynak olma ihtimali yok. Bu rivayetin senet açısından uydurma olduğu zaten ortada. Ancak metin olarak mantık açısından da uydurma. Hiçbir şekilde kabul edebileceğimiz bir ibare değil bu. Rivayete göre Uhud Savaşı'nda Hazreti Cebrail geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyuruyor ki üzerindeki zırhı çıkar, bunun yerine bu cevşeni oku, o seni belalardan, musibetlerden korur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu yapıyor. Öncelikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam bir tedbir peygamberi. Her seferinde tedbiri elden bırakmıyor. Hicret edeceği zaman bile normalde kuzeye doğru gitmesi lazımken Sevr mağarasına gidiyor değil mi? Neden? Şaşırtmak için. Taktik icabı böyle yapıyor. Çünkü onu kuzeyde arayacaklar. O ters istikamet gidiyor. Hatta daha sonra hicret yolunda da onlar hangi istikametten gidiyorsa onun tersine bir yol güzergahını benimsiyor. Neden böyle yapıyor? Tedbiri elden bırakmamak için. Bir dua okusaydı halletseydi her şeyi. Öyle değil işte. Önce deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et diyor. Bu zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün uygulamalarına ters bir hadise. İkinci olarak da örnek verilen savaş Uhud Savaşı. Müslümanların yenildiği, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başına her türlü musibetin belanın geldiği bir savaş. Dişi kırılıyor. Karşı tarafta bir tane rahip var. Savaş meydanında bazı yerlere çukurlar açıyor ve üzerlerini kamufle ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da görmüyor. Savaşın harareti arasında o çukurlardan birisinin içine düşüyor. Ölümlerden dönüyor. Birçok sahabi vefat ediyor, yaralanıyor. Müslümanların başına her türlü belanın geldiği bir savaş Uhud Savaşı. Yine Müslümanların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü dinlemeyerek Okçular Tepesi'nden indiği bir savaş. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın savaşları arasında başına en çok belanın, musibetin geldiği savaş Uhud Savaşı. Ama bu rivayete göre diyor ki Cebrail Aleyhisselam gelmiş, üzerindeki zırhı çıkar demiş. Bu duayı oku, başına bela musibet gelmeyecek. Çelişki. Yani bir rivayet uyduruyorsunuz, bari mantıklı uydurun. Mesela Bedir Savaşı deseniz gene bir yere kadar geçerli olabilir.
Uhud Savaşı ile hiç alakası yok durumun. Tam tersi oluyor. Şimdi buna da bir sürü duygusal tepkiler gelecek. Çok da umurumda değil açıkçası. Bilgi toplumu olmayı öğrenmeliyiz. Din bize bilgi üzerinden, sahih nakiller üzerinden aktarıldı. Buna itibar etmek zorundayız. Bunu öğreneceğiz. Bilgi her zaman galip gelir, bunu unutmayın. İstediğiniz kadar tepki verin, istediğiniz kadar kendinizi yıpratın. Eninde sonunda bilgiye yenilirsiniz. Bunu şimdiden kabul edersiniz, geçişi hızlandırırsınız. Kabul etmedikçe, direndikçe geçişi yavaşlatırsınız, kendi kendinizi yorarsınız. Başka hiçbir işe yaramaz. Şu noktada da yanlış anlaşılmayalım. Eğer diyorsanız ki bu güzel bir dua, biz bu duayı yapıyoruz, bundan zevk alıyoruz, bu hoşumuza gidiyor, bunda bir beis yok. Duanızı yapabilirsiniz, cevşeninizi okuyabilirsiniz. Korunduğunuzu hissediyor olabilirsiniz. Bunlarda herhangi bir beis yok. Ben cevşenin bizzat kendisinden bahsetmiyorum. Cevşen güzel bir dua. Okuyabilirsiniz, istifade edebilirsiniz. Ancak cevşen duasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a izafe etmeniz, nispet etmenizde problem var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle bir olay yaşamadı. Bizim kaynaklarımızda aynı zamanda Şiilerin de kütüb-i erbası olan ana kaynaklarında böyle bir rivayet geçmiyor. Bu tamamıyla uydurma. İşte peygambere nispet etmeyin, sorun yok. Deyin ki alimlerimiz bu duaları hazırlamışlar, bize de nakletmişler, biz de bu duaları yapıyoruz. Herhangi bir beis yok. Bunu Bediüzzaman Hazretlerinin söylemiş olması da önemli değil. Çünkü Bediüzzaman Hazretleri de bir insandır. Ümmetin alimlerinden bir alimdir. Hata yapabilir. İnsanları kutsamayın. O da bir insandır. Bizim için Bediüzzaman Hazretleri de aynı kriterlere tabidir. Allah ondan razı olsun. Diğer alimlerimizden de razı olsun. Bize dini aktarmak için ellerinden gelen çabayı göstermişler. Ama bir şeyde hata yapmışlarsa bu hatadır. Doğruysa doğrudur, yanlışsa yanlıştır. Hepimiz aynı kriterlere tabiiz. Bunu kabul etmek, itiraf etmek ve buna göre hareket etmek zorundayız. Bakın mesela yine Hayalhanem'in YouTube kanalı burası. Bu Cevşenül Kebir duası Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud Savaşı'ndayken Hazreti Cebrail'in vahiy ile getirdiği zırhı çıkar bunu oku dediği çok kıymetli bir münacattır. İşte bakın böyle uydurma rivayetleri naklediyorlar. Bu da güvenilirliklerini zedeliyor. Hadis ilminde eğer bir ravi naklettiği rivayeti doğru yanlış demeden, sahihliğine bakmadan rivayet ediyorsa tan yer, cerh edilir ve güvenilirliğini kaybeder. Ben bu yüzden onlara öyle dedim. Sahih olan rivayeti nakledeceksin. Desen ki ya böyle bir dua var, alimlerimiz yazmışlar, biz de okuyoruz, istifade ediyoruz, çok güzel, bir sıkıntı yok. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı izafe ettiğinizde, sanki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey yaşamış gibi naklettiğinizde o zaman biz size dur deriz. Uydurma rivayetlerde bulunuyorsunuz, biz bunu asla kabul etmiyoruz deriz. Sorularla İslamiyet kanalına sorulmuş bu soru. Onlar da yine Mecmuatul Ahzab'ı göstermişler. Dediğim gibi bu kitap 19. yüzyılda yazılmış bir eser zaten. Ben size ondan çok daha önce yazılmış bir eser gösteriyorum. El Beledül Emin diye. O bile uydurma. Sorularla Risale diye bir kanal var. Burada da Cevşen hakkında soruluyor. Orada da Mecmuatul Ahzab'ı kaynak olarak veriyorlar. Cevşen ile bu hadise muttasıl olduğu için kaynakları yukarıda gösterildiği gibi aynıdır. Hadisenin başka bir kaynağı yoktu. Halbuki var yani, biz gösterdik. Bu kaynak senet silsilesinden de anlaşılacağı üzere sağlam bir kaynaktır. Ya bunu demeyeceksin işte. Bunu dediğin anda her şeyi bitirirsin.
Böyle niye yapıyorsunuz anlamıyorum. Güzel bir dua, hoş bir dua yapıyoruz, istifade ediyoruz. Tam bu kadar. Peygambere izafe etmeyin böyle şeyleri. Yani bütün sisteme karşı geliyorsunuz. Hadis usulüne, hadis ilmine karşı geliyorsunuz. Bunun Şii olmakla Sünni olmakla bir alakası yok. Sistemle alakası var. Hiçbir rivayet yok. Belki sahih hadislerin kuvvetinde olmasa bile diyor. Yani sahih hadislerin kuvvetinde olmasıyla olup olmamasıyla alakalı bir durum yok burada. Yok yani, öyle bir rivayet yok. Dua ve ibadete taalluk eden bir rivayet olduğu için sağlamlık açısından kafi bir kaynaktır. Bu kaynakların hepsini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kendiniz de okuyabilirsiniz, görebilirsiniz. TDV İslam Ansiklopedisi Cevşen maddesine bakalım. Duanın sünni hadis mecmualarında yer almaması. Bizim hadis kitaplarımızın hiçbirisinde yer almıyor. Aynı şekilde Şii hadis külliyatının ana kaynağı durumundaki Kütüb-i Erba'da da bulunmaması. Kütüb-i Erba'da da bulunmuyor. Sadece dua mecmuaları gibi ikinci derecede bazı kitaplarda mevcut olması da bu görüşü desteklemektedir. Yani bu rivayet uydurmadır. Başka bir kaynak daha göstereyim, bir makale göstereyim size. Bu makalenin sonuç bölümünde çok güzel bir özet var. Orayı okuyalım hep birlikte. Makalemizde Cevşen'in isnat ve metin açısından tespiti yapılmış, mezheplerin bakışlarıyla ve alimlerin görüşleriyle değerlendirilmiştir. Şiilerin ikinci derece kaynaklarında bulunan ve sünni düşünceyi dikkate alan hadis kitaplarının hiçbirinde bulunmayan Cevşen'in hem isnat hem de metin açısından problemli olduğu tespit edilmiştir. İsnat açısından Şii kaynaklarının birinci derece kitaplarından ziyade ikinci derece bir kaynakta geçmesi isnadı zayıflatan en önemli noktadır. İsnatta geçen en son ravi olan Musa Kazım'ın vefatından 701 yıl sonra Hicri 905'te Cevşen'in Kefami'nin Beledül Emin isimli kitabında geçmesi, rivayetin sonradan oluşturulma ihtimalini gündeme getirmektedir ki bu ihtimal fevkalade güçlüdür. Çünkü Cevşen'in geçtiği kitapların hepsi Kefami'yi ilk kaynak olarak vermektedir. Ondan daha önceki döneme ait bir kaynak ise tespit edilememiştir. Metin açısından bakıldığında Allah Resulü'nden gelen bu kadar uzun bir rivayet en azından ehli sünnet kaynaklarında bulunamamıştır. Zira Allah Resulü'nün vaaz metodunda uzun uzun konuşma mevcut değildir. Rivayetin Allah Resulü'nün hayatında da aksi yönlü yansımaları vardır. Mesela rivayette Uhud Savaşı'nda zırhını çıkardığından bahsedilmektedir. Ancak Allah Resulü'nün hem Uhud Savaşı'nda hem de diğer gazvelerde bir veya iki zırh kullandığı tespit edilmiştir. Cevşen rivayetinin faziletine dair metnin içinde verilen bilgilerle nakledilenlerin hayatları çelişmektedir. Mesela rivayette bu dua seni ve ümmetini başlarına gelecek olanlardan koruyacak ibaresi geçmektedir. Ancak Allah Resulü'nün Uhud Savaşı'nda dişi kırılmış, yanaklarına kırılan miğferinin parçaları saplanmıştır. Rivayetin isnadında yer alan Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin şehit edilmiş, Hazreti Hasan ise zehirlenmiştir. Bugün de yanında cevşeni taşıyan insanların başlarına her türlü sıkıntı gelebilmektedir. Her şeyden önce bu dua seni bela ve musibetlerden koruyacak başka şeye gerek yok inancı Allah Resulü'nün birçok uygulamasına ters düşmektedir. Çünkü o tedbiri elden bırakmayan bir yapıya sahiptir. Sahabilere de bu çerçevede tavsiyelerde bulunmuştur. Dolayısıyla cevşen Allah'ın isimlerini içinde barındıran güzel bir duadır. Herhangi bir Müslüman salt anlamda bir dua olarak onu okuyabilir.
Ancak Hazreti Peygamber'e ait olduğu yönde hem isnat hem de metin açısından açık bir delil tespit edilememiştir. Bu makaleyi de bırakacağım. Zaten Cevşen'in rivayetlerini de inceliyor. Metin açısından da inceliyor. Senet açısından da inceliyor. Oradan kendiniz de bakabilirsiniz. İşin aslı bu kardeşim. Dileyen kabul eder, dileyen kabul etmez. Ben artık gerisine karışmıyorum. Her şeyin en doğrusunu yüceler yücesi Allah bilir. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.